Evet, bir dinleyicimiz daha var hattımızda, ona da merhaba diyelim.
Alo.
Alo, merhaba efendim.
İyi günler hocam.
İyi günler. Razı olsun.
Benim üç tane çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Ee, ikisi önümüzdeki yıl biri S B S, birisi Ö S S'ye girecekler.
Hı hı.
Aynı odayı paylaşıyorlar. Bazen tabii kardeşler arasında sen erken uyudun, ışık yanıyor falan filan böyle şeyleri oluyor. Ee, ders çalıştırma konusunda da biraz e, zayıf kalıyoruz. Çok böyle birbirleriyle oynamak istiyorlar, özlüyorlar bütün gün okulda oldukları için.
Hı hı.
Ee, nasıl davranalım böyle hadi oğlum hadi oğlum da demek istemiyorum.
Şimdi bakın, biraz zor bir yöntem ama şunu deneyin. Yani şimdi çocuklarda normalde ders çalışmaktaki zorluk şuradan kaynaklanıyor. Eğer çocuk neyi öğrendiğini ilk önce anlayamaz ise ve niye niye öğrendiğini anlayamaz ise, yani bir başka deyişle neyi öğrendiğini ve niye öğrendiğini çocuk anlamazsa öğrenmeye karşı bir heyecan uyanmaz.
Evet.
Siz hangi konuya çalışıyorsa çocuk önce niye öğrendiğini ve neyi öğrendiğini çocuğa bir anlatın ve günlük yaşam içerisinde öğrendiği şeylerin bir bağlantılarını kurmaya çalışın. Kuru kuruya ders çalışmak, kuru kuruya ödev yapmak değil, öğrendiği konuların ne işe yaradığını ve niye öğrendiği kısmını da çocuk öğrenmesi lazım. Eğer böyle yaparsanız göreceksiniz çocuk öğrenmeye karşı bir motivasyon kazanacak.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.